Öncelikle selamünaleyküm. Şu an Bolu Gerede'deyiz. Bolu Gerede Karabük yolu üzeri kar yoğun etkisiyle yolları kapattı. Ve şu an yollar tıkalı. Yollar tıkalı şu an. Ve kepçelerimiz geliyor. Karayolları hizmetçileri. Ve şu an yollar kapandı. Kapanma. Ve şu an buzlama araçları çalışıyor ama yoğun kar yağışı nedeniyle yollar hala kapalı. Yollarımız kapalı arkadaşlar. Şu an 16 kilometre yakın trafik var. Burası Karadeniz yolu. Şu an Karadeniz yolu kapalı. Yollarımız kapalı. Arkadaşlar, yollar kapalı olduğu için arabalar hareket edemiyor. İki tane tır kaymış önde bilgimize göre. Allah yardımcıları olsun şoför arkadaşlarım. Şu an yollar kapalı olduğu için araçlar hareket edemiyor, park halinde bekliyor. Şu an yayını kapatmak zorundayım. Çok soğuk. Her üşüdü. <laughs> Evet, size ricam emniyet kemerinizi takın. Kış lastiğinizi takın. Zincirinizi alın, yola öyle çıkın. Aciliyetiniz olmadığı sürece yola çıkmayın. Yollar kapalı, bilginiz olsun. Burası İstanbul Gerede Karabük yolu istikameti. Şu an Gerede'deyiz. 1 metre yakın kar var. Yollarımız ne kadar çalışsa da yollar kapalı. Bilginiz olsun.